Arkadaşlar. Bugün Mini World oynayacağız. Arkadaşlar ben yeni karakter aldım. Ama oradaki M altın parayla şununla almadım. Evet. Bunları kendim yaptım tabii. Bakın. Burada aldım. Nasıl aldığımı size göstereceğim. İlk öncelikle şuna tıklıyor. Buna mıydı? Bulmam lazım. Neyse bir haritaya girip göstereceğim. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar yanlış şeylere fazla basıyorum ha. Öyle. Arkadaşa demiştim. Ağlama. Arkadaşlar ben bunu halledip hemen geri geliyorum. Arkadaşlar hallettim. Devam ediyorum. Hemen buraya yazıyoruz ki video çekiyorum. Video çekiyorum. Yazalım. Arkadaşlar girer girmez atılır mı oyundan? Atmadı tabii. Ben onun odasına gideceğim. İşte bir durduruyorum ama bunun yüzünden. Özür dilerim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor ya?
Değil mi arkadaşlar? Videodayım ya. Bakın bir daha diyorum ya. Arkadaşlar tamam. Evet arkadaşlar, o çok şeydi. O yüzden çıktım. Keşke bunlar da odaya girse ama ben buna yeniden gireceğim. Dur. Şöyle bir şey yazacağım. Kanka oda dolu diyor. Birisi değil mi arkadaşlar? Aslında mesajımı hala da almadı arkadaşlar. Atmamışım. Tamam arkadaşlar. Attım. Şimdi karakterimi değiştirmenin şeyini göstereceğim. Şurada bir tane paket var. Onu tıklıyorsunuz. Sonra buradan böyle kulağına basınca alıyor. Ben sesini oyunumun biraz kısacağım. Benim sesim sona gelmiyor arkadaşlar. Şunlara basınca ve arkadaşlar bunu da basalım. Bazen donuyor bende. Size donmayacak belki. Bilmiyorum yani. Arkadaşlar.
Bunu alamadık. Dondu sonra. Neyse bir şey olmaz. Bu dolması da kesin bunun. Tamam. İşte böyle aldım. Sonra buna bastım. Görünüm dedim. Sahip olunduğunuzdan böyle seçebiliyorsunuz. Mesela ben Mary'yi seçeceğim. Mary, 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 merhaba Mary, Mary. Arkadaşlar, acaba ne oldu da ben hiçbir şey yapamıyorum. İnterneti kapatıp açsam. Bir de çıkıp yeniden açsam. Yeniden açalım. Tamam, olması lazım. Mary'yi kullanmak istiyorum. Oldu oldu. Bakın ne güzel. Bunun animasyonu da böyle. İşte bitti. Animasyon o kadardı. Alıştım ben artık, sıkıldım bu karakterlerden. Keşke yeni karakter alabilseydim. Ay şova geldi. <laughs> Taklaya deldi. <laughs> Taran diyetin o bir. O ne demek ki? Ben bilmiyorum İngilizce bir şey. Bana sormayın yani bir şey öğrenmek istiyorsanız. Oyun hakkında bir şey sorun. Ona ben bilmiyorum falan. Yorumlarda bir şeyler sorabilirsiniz bilmediğiniz. Arkadaşlar. Yani sorun demiyorum. Ay bağırdım biraz, özür dilerim. Özür dilerim. Niye bağırdım? Öylesine bağırmış olabilirim belki. Arkadaşlar biz oyunumuza devam edelim de hop'tan böyle buradan değiştirebiliyorsunuz. Ben kendim yaptığım bir tane karakteri kullanacağım. Ay çok tatlı ya. <laughs> Kendi yaptığım bir tane karakteri. Siyah adamı kullanacağım mesela. Kullandım. Ama başka bir karaktere dönüyor. Tadadadan. Arkadaşlar o zaman ben şöyle bir şey yapayım. Bunu yapıp geleceğim. Arkadaşlar yaptım. Eline de bir eldiven giydireceğim. Şunu ben etkinlikten almıştım.
Arkadaşlar ben bir şeye bakacağım. Nasıl bakılıyordu? Ben bulup yine geliyorum. Arkadaşlar bir harita buldum. Böyle ilk önce unutmuştum videoyu başlatmayı. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi adamları keseceğiz. Bu adamı mesela keselim. Ha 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 ha. Gülüş efekti de yaptım kendim. Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve de bay bay.